Baba kahvaltıda yumurta da mı var?
Evet kızım, dur seninkini de getiriyorum bu öykünü.
Ne? Kahvaltıda yumurta da mı var?
Öykü! Hep aynısını yapıyorsun. Gel yiyeceğim. Yiyeceksin. Yiyeceksin.
Hayır baba, ben senin canını yiyeyim. Yumurta yemeyeyim.
Kızım benim canımı yeme, yumurta ye. Bak ablaya bak nasıl yiyor. Bak bak. Bak bak. Sen de ye böyle bakayım. Hadi bakayım. Hadi Öyküşüm.
Olmaz, olmaz.
Oho, her gün sabah böyle yapıyorsun yahu.
Siz de yumurtayı sevmiyor musunuz? Yoksa sizin de yumurtayı sevmeyen çocuklarınız mı var? Gelin öyleyse yumurtanın faydalarını öğrenelim. Baba çok hastayım.
Kızım geçmedi mi daha ateşin ya?
Hı. Neden ablam hasta değil de ben hastayım?
Çünkü ablan yumurta yiyor. Yumurta bağışıklığı güçlendirir Öykü.
Hı.
Ablan yumurta yediği için sağlıklı. Anladın mı?
Anladım. Ben de bundan sonra yumurta yiyeceğim.
Hadi bakalım.
Abla ben çok yoruldum. Neden sen hiç yorulmadın? Çünkü ben her sabah yumurta yiyorum. Yumurta enerji verir. Enerji. 8, 9, 10. Öykü benimki. Sıra sende. Tamam. Abla bunlar kalkmıyor. Sen nasıl kaldırıyorsun? Çünkü ben her sabah yumurta yiyorum. Yumurta kası güçlendirir. Baba şu ayağımı şuraya koyacağım.
Geldim kızım.
Koysana.
Geldim kızım. Nasılsın? İyi hissediyor musun kendini?
Hı. Baba neden ablamın hiç ayağı sakatlanmıyor da benim sakatlanıyor?
Kızım çünkü ablan her sabah kalkıp yumurta yiyor. Sen yemiyorsun. Yumurta çok kıymetli bir şeydir. Kemik sağlığını korur. Kemiklerini güçlendirir.
Baba karnım acıktı, bir şeyler getirir misin?
Mandalina olur mu kızım?
Olur. Öykü daha yarım saat önce kahvaltı yaptık.
Yarım saat önce kahvaltı yaptım. Nasıl acıktın?
Baba neden benim hemen ben kahvaltı yapıyorum, karnım acıkıyor?
Bilmem. Ablan da seninle beraber kahvaltı yaptı. Acaba neden?
Neden abla? Çünkü Öykü ben her sabah yumurta yiyorum. Yumurta tok tutar.
Ya duydun mu?
Duydum. Alo dede. Dün yemekte ne mi yemiştin?
Abla dün yemekte ne yemiştik?
Nasıl unuttun? Köfte yedik ya.
Her gün neden utanıyorum abla?
Çünkü sen yumurta yemiyorsun. Yumurta hafızayı güçlendirir.
Abla, neden sen zayıfsın da ben şişkoyum?
Bunun sebebi çok belli. Çünkü ben her sabah yumurta yiyorum. Yumurta protein ağırlıklı olduğu için insanı fit tutar.
Evet arkadaşlar, ben bundan sonra yumurta yemeye karar verdim. Siz de yiyin.
Evet, yumurta yiyin.